Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Artık bu videoyu Türkiye topraklarından çekiyorum. Avustralya'dan e, Türkiye'ye geri döndüm. Edirne'deyim şu anda. Ailemin yanındayım. İstanbul'a daha geçmeme bir, bir miktar daha var. İlk kez <laughs> evde bir video çekiyorum. Beni yan odadan duyuyorlar. Biraz gerginim o yüzden. Neyse. Ama böyle başlatayım mı ki? Abla duyuyor mu beni? Yalancı. Ee, dönerken de yanımda birkaç bir şey getirdim. Dedim neler aldım, neyi kaç paraya aldım. Ee, size bunları göstermek istedim. Hızlıca gözüken ürünlerle başlamak istiyorum. Bu benim arkadaşımın bana hediye aldığı bir kanguru. Bu benim almış olduğum bir ürün değil. O yüzden fiyatını söylemeyeceğim. Sushi bana bunu almıştı. Buradan ona tekrardan çok selamlar. Çok teşekkür ederim bu hediye için. Daha sonrasında kendime Avustralya'dan U G G aldım. Ee, Avustralya'nın U Gg'ları herkes biliyordur diye düşünüyorum. Menşei Avustralya U Gg'ların. Ee, oradan U G G aldım. Çok güzel. Bunu ne kadara aldım derseniz, e, ben bu U Gg'ı yüz dolara aldım. Ama ablama da bir tane almıştım. Onunki de şu şekilde. Ablama da böyle bir U G G aldım. Onun fiyatı ise yüz on dolardı. Daha sonrasında ayakkabılardan devam ediyorum. Kendime şöyle bir e, Vans aldım. Siyah klasik bir Vans. Bunları ne kadar aldım? Vans'ları yetmiş Avustralya dolarını aldım. Bu arada bu videoda söylediğim tüm ürünler Avustralya doları cinsinden. O yüzden normal dolar cinsindenmiş gibi düşünmeyin. Avustralya doları şu anda yirmi dört buçuk civarlarında falan. Ama ben alırken daha düşüktü. Ee, o yüzden sadece Avustralya doları cinsinden söyleyeceğim. yetmiş Avustralya dolarını aldım. Türk lirası cinsinden söyleyeyim bilmiyorum ama. Hadi düz yirmi olarak varsayarsak yetmişten bin dört yüz bin altı yüz T L arası bir fiyata geliyor T L olarak. İkinci bir Vans ayakkabım, spor ayakkabı. Bu Vans'ların fiyatını duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Sadece otuz dolar. Bunları sadece otuz dolara aldım gerçekten. Bunların da fiyatı çok uygundu. Yani Türk lirasıyla yedi yüz liraya falan denk geliyor. Şöyle bir Vans ayakkabı. Daha sonra Nike'tan şu ayakkabıları şöyle göstereyim. Bunlar en sevdiğim ayakkabılar oldu aldıklarımın arasında. Şu ayakkabıları tam tamına yüz doksan dolardan indirimle birlikte altmış altı dolara aldım. Yani altmış altı dolar, şu ayakkabıya altmış altı dolar verdim. Türkiye'deki fiyatına baktığımda beş dört yüz, beş bin dört yüz, beş bin altı yüz falandı. Yani oradan aldığımda Türk lirasına çevirdiğimde altmış altı çarpı yirmi desek yaklaşık olarak bin beş yüz Türk lirası civarına falan denk geliyor. Arada nereden baksanız bir dört bin T L kadar fark var. O yüzden gerçekten çok çok ucuz. Son ayakkabım yine Nike. Şu şekilde göstereyim. Bunları da indirimle birlikte elli beş dolara aldım. Yani şu ayakkabıyı elli beş dolara almak, yani Türk lirası ile bile bin iki yüz liraya falan denk geliyor. elli beş dolara aldım. Gerçekten çok çok ucuz ve çok sevdiğim bir ayakkabı oldu. Yani ayakkabıları bu şekilde elli beş dolar, altmış dolar. En fazla verdiğim, en fazla ödediğim U G G oldu yüz dolar. Daha sonrasında şöyle bir PlayStation aldım.
Ee, PlayStation ne kadar aldın derseniz ben dijital slim versiyonunu aldım. Diski, diski falan yok. PlayStation sadece şunu beş yüz seksen Avustralya dolarına aldım. Bir adet de ekstradan bir kol daha aldım. O da yüz yirmi dolardı. Yani toplamda bir PlayStation artı bir adet kol yedi yüz Avustralya dolarına denk geldi. Türkiye'deki fiyatına göre yüzde elli daha uyguna denk geliyor. O yüzden bir PlayStation'da almış oldum. Şunu şöyle koyalım. Gelelim valiz kısmına. Arkadaşıma hediye vermek üzere şu şekilde koalalı bir çanta ve şu şekilde Avustralya temalı bir çanta aldım. Bunların tanesi dört veya beş Avustralya dolarıydı. Gerçekten uygundu ve hediye vermek için gayet güzel. Şu şekilde bir koalalı yastık kılıfı. Bunu kendime almıştım ama yüksek ihtimal ablama vereceğim. O yüzden bunu da koydum kenara. Daha sonra yine kendime değil, ablama aldığım ürünler. Şu şekilde şallar var. Ee, ona şal aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle iki üç tane, dört tane falan kendisine şal aldım. Şu şekilde iki üç adet böyle renkli ışıklar aldım kendime. Çok gerekliymiş gibi. Bu yine Sushi'nin bana hediyesi, Melbourne Avustralyalı bardak. Ee, bu da kendime aldığım koalalı bir başka bardak. Ve tabii ki kendime bir iPhone. Yani kendime bir iPhone almadan gelemezdim. Zaten alacaktım bu arada. Benim eski telefonum iPhone on bir ve yaklaşık beş yıldır kullanıyordum. Yeni bir telefon almak için de Avustralya'ya gitmeyi planladıktan sonra dedim evet, e, Avustralya'dan alırım iPhone'u. O yüzden kendime bir, e, iPhone almış oldum. Bunun fiyatı, e, iPhone on altı Pro iki yüz elli altı gigabaytlık aldım. Yaklaşık iki bin Avustralya dolarıydı. Ben aldığımda kur yirmi üç, yirmi iki yirmi üç civarlarındaydı. Yani yaklaşık olarak kırk dört kırk beş bin T L'ye falan aldım Türk lirası cinsinden de. Kolumda olan Apple Watch Series onu aldım. Bunu da yaklaşık olarak beş yüz elli ya da beş yüz yirmi Avustralya dolarına almıştım. Daha sonra şöyle Avustralya temalı bardak altlıkları aldım. Bunlardan da bir on on iki tane var. Tabletim için şöyle bir neydi? Apple Pen. Apple Pen yani Apple kalem, tablet kalemi diyeyim. Kısacası ondan aldım. Daha sonra bir ablama, bir kendime şu şekilde tablet, bilgisayar, e, kolum, koruma kılıfı aldım. Bunları Temu'dan aldım bu arada. Yaklaşık olarak şu beş ya da dört, yani farklı zamanlarda aldığı için beş ya da dört Avustralya dolarıydı. Yine bu da aynı şekilde beş ya da dört Avustralya dolarıydı. Hediye vermek üzere böyle farklı farklı cüzdanlar aldım. Bunu kendime aldım bu arada, mavi olanını.
Bu da yine hediye vereceğim bir cüzdan. Bunları, bunu yedi Avustralya dolarına, bunu altı, bunu da beş Avustralya dolarına aldım. Bence gayet ucuz. Yani Türk lirasına çevirmeden baktığında gayet ucuz. Kendime şu şekilde bir telefon tutacağı gibi bir şey aldım. Bu da yine aynı şekilde üç dört Avustralya dolarıydı. Bu seneki doğum günüm için bir konsept düşünüyorum. O da kimono party. O yüzden ben ve tüm arkadaşlarım dahil olmak üzere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kimono falan aldım. Onu da bir tanesini açıp şöyle göstereyim hatta. O yüzden bu seneki doğum günümü şimdiden çok merak ediyorum. Şöyle kimonolu bir parti gibi bir şey yapmayı düşünüyorum bu sene. O yüzden ben ve arkadaşlarım dahil totalde on tane falan kimono aldım. Bunların da tanesi yaklaşık olarak yedi ila on Avustralya doları arasında değişiyor. Yani on tanesi desek yaklaşık bir yüz dolar bunlara vermiş oldum. Şu şekilde <laughs> J B, J B I çakması dediğim hoparlör aldım. Bunlar sahil veya işte piknik o tarz bir yere gittiğinizde çok okey oluyor. Bunu on dolara, bunu da dokuz dolara aldım. Böyle bir telefon tutacağı, bunu işte masaya sabitliyorsunuz falan. Bunu Temu'dan aldım. Şu şekilde bir tripod aldım. Bunu kullanıyordum orada zaten. Bunu, bunu beş ya da altı olması lazım. Bunu da üç dolara aldım. Şu şekilde bana ve arkadaşıma bir hediye kılıf aldım. Bunlar da yine Temu'dan. iki dolar tanesi bu arada. <laughs> Yani bedava gerçekten. Ve şunu çok merak ediyordum. Ne olduğunu size göstereyim. Şöyle bir projeksiyon. Diyeceksin ki projeksiyonla ne işin var? Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Bunu tamamen ucuz olduğu için aldım. otuz beş dolara aldım. Yani yaklaşık olarak yedi yüz lira falan oluyor. yedi yüz sekiz yüz lira falan oluyor. otuz beş dolara aldım yani. Daha çalıştırmadım henüz ama çalıştırıp en kısa sürede bunu da deneyeceğim. Hatta isterseniz belki yorum da çekebilirim. Yani işte nasıl, güzel mi, kalitesi nasıl mı değil mi? Ve gibisinden bir yorum da çekebilirim. Eğer bu tarz bir şey isterseniz onu yorumlarda lütfen yazmayı unutmayın. Telefona takmalık bir lens gibi bir şey aldım. Şöyle şu şekilde telefona takılıyor. Kendime şu şekilde ben <laughs> gece kulübü ışığı diyorum. Böyle bir şey almıştım. Bunu da Temu'dan aldım. iki dolardı. Saçma sapan neden aldığımı bilmediğim iki üç adet gözlük var. Şimdi onları size göstereceğim. Bunu beğeniyorum bu arada. Koşu gözlüğü gibi bir şey, tatlı duruyor. Şöyle gözlük iki. Ve benim uzaylı gözlüğüm. Gözlük üç. üç adet de bu şekilde bir Temu gözlüğüm var. Yani bunları çok kullanacağımdan değil de tamamen almış olmak için aldım. Bir bana bir de enişteme hediye olmak üzere iki tane e, tıraş makinesi aldım. dört dolar, üç dolar gibi bir şey yani. Çok çok ucuz. Şöyle göstereyim. Bayağı iyi bence. Ah, şunu göstermeyi unuttum.
Kendime böyle bir tane Avustralya tabelası aldım. Darwin, G'day Mates. Bu G'day Mate çok sık kullanılan bir şey, işte Hawaii falan diyorlar. G'day Mate. Avustralya'da slanglerinden bir tanesi. Çok yaygın kullanılıyor. Perth, Adelaide, Melbourne, Gold Coast, Sydney ve Brisbane. Bunu da odamın bir yerisine asmayı planlıyorum. Ve bu. Bunu çok beğendiğim bir ürün. Yerel bir ürün. Şurada zaten aborjin motifleri vesaire var. Bu şaraplık gibi bir şey. Yani şunu şu şekilde şarabı takıyorsunuz. Böyle havada duruyor. Çok cool, havalı bir şey yani. Bunu da bakın fiyatını çıkartmamışım zaten, gözüküyor mu bilmiyorum ama bunu da on iki dolara almışım. Daha sonra burada başka neler var? Kıyafetlere daha gelmedim. Evet, magnetler. En sevdiğim kısım bu magnet. Bu şekilde magnetler aldım. Bunların tanesi iki, üç, dört Avustralya doları diye değişiyor. Magnet toplamayı gerçekten çok seviyorum. Sydney, Melbourne, Avustralya, bu şekilde farklı magnetler var. Birkaç tane anahtarlıklarım da var şöyle. Bunları arkadaşlarıma hediye etmeyi falan düşünüyorum. Şöyle anahtarlıklar var. Çok fazla olduğu için bunları çıkartmayacağım. Yine aynı şekilde burada da böyle magnetlerim var. Bunların birçoğunu arkadaşlarıma hediye edeceğim. Şuna bakar mısın? Bunu Avustralya'dan getirdim. Bunu Özlem'e almıştım, sipariş etmiştim. Yeni evlenecek evi için. Bunu Avustralya'dan, şu ördek sabununu Avustralya'dan Özlem için getirdim. Bunu satın almadım. Ee, Avustralya'da Şubat, yanlış hatırlamıyorum. Şubat sonu olabilir. Şubat sonu gibi Midsumma ya da Ocak sonu gibi Midsumma festivali vardı. Orada şu şekilde bakın. Bu şekilde bir e, yelpaze vardı. Bu benim anılık olacak şekilde odamın güzel bir köşesine asmayı planlıyorum. Odamda bu arada şey yapacağım. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Bu şekilde anılık topladığım eşyalar var. İşte bu olsun. Bunun içerisinde mesela birçok anılık topladığım eşya var. Örnek verecek olursak mesela bunu okulda bir tane oyunda kazanmıştım. E, birinci olduğum için. Bir tane festivale gittiğimde bileklik takmışlardı bu şekilde artı on sekiz drink diye. Onu toplamışım. Bu e, Avustralya'ya indiğimde ilk e, glutensiz bir mekandan ilk yemek yediğim mekanın e, broşürü gibi bir şey. Onu mesela hatıralık olarak almıştım. Bu da yine aynı şekilde bir oyunda kazanmıştım. Çikolata şeyi. Yani bu tarz bir sürü bir sürü farklı şeyler topladım. Kendime anılık, yani o an ne hissediyorsam onları yansıtabilecek veya o duygularımı bana hatırlatabilecek anılar topladım. O yüzden ilk fırsatta böyle bir Avustralya köşesi e, yapmayı planlıyorum. Gelelim kıyafet kısmına. Kıyafetleri alırken gerçekten çok ucuz yerlerden aldım ve gerçekten güzel parçalar aldığımı düşünüyorum. İlk kıyafetimiz şöyle bir kumaş e, şort. Bunu ne kadar aldım sizce? Tahmin edin. Bekliyorum iki üç saniye.
on dolar. Şunu on dolara aldım. Yani Türk lirasıyla da maksimum iki yüz elli lira falan. Şöyle bir pijama <laughs> altı. Bunu da yine aynı şekilde on dolara aldım. İkinci el Levi's bir kot şort. Böyle bir şortu çok istiyordum. Levi's'ta yani sıfırı yüz yirmi dolardı. Eğer bunu bulamasaydım onu alacaktım. Ama bu şortu bulduktan sonra onu almadım ve bunu on bir veya on iki dolar olması lazım. İkinci elci bir, e, dükkan var. Yani şöyle ikinci el ürünleri yenileyip tekrardan satıyorlar. Bu arada umarım Türkiye'de de bu şekilde yenilenip ikinci el satan dükkanlar yaygınlaşır. Avustralya'da çok fazla vardı. Özellikle Sydney'i bilmiyorum da Melbourne'de çok fazla vardı ve gerçekten çok güzel parçalar ve var ve çok uygun. Bakın yani hiçbir şey yok. Yeni gibi. Siz buna ikinci el der misiniz? Ben demem. Bakın yeni gibi. Yani ikinci el lütfen yaygınlaşsın. Bu da aldığım ve çok beğendiğim bir kumaş pantolon. Uniqlo diyor bir marka var bu arada. Umarım Türkiye'de var mı bilmiyorum. Onu araştıracağım. Türkiye'de varsa ve ondan alışveriş yapmaya devam edeceğim. Çünkü gerçekten ürünleri çok güzel. Bunu elli dolara aldım. Yani çok ucuz bir şey değil, evet. Normal fiyatı var. Yani Türkiye'dekiyle bu aynı hemen hemen. elli dolara aldım. Daha sonrasında Uniqlo'dan aldığım şu şekilde tişört bir var. Bu da ikinci tişörtüm. Yine bunlar aynı markadan, Uniqlo'dan. Bunları yirmi beş yirmi beş, totalde iki tişörtü de elli dolar aldım. Tişörtler normal. Çok ucuz değil, pahalı da değil. Anılık, hatıralık olması için bu şekilde bir Avustralya, e, tişört aldım yazılı. Daha sonra Levi's'tan kendime şu şekilde beyaz bir tişört aldım. Bu da indirimdeydi bu arada. elliden yirmi beşe düşmüştü. Yine aynı şekilde Levi's'tan bu şekilde yazılı bir tişört çok istiyordum. Şu şekilde kırmızı Levi's yazısı. yirmi beş dolara aldım. Şöyle bir şey var Avustralya'da bu arada. İndirim olduğunda gerçek bir indirim oluyor. Yani fiyatını yükseltelim sonra indirelim gibi davranışları yok. O yüzden indirimler olduğunda gerçekten indirim oluyor ve çok iyi indirimler oluyor. Avustralya'daysanız ya da Avustralya'ya gidecekseniz indirimli günleri yakalamaya ya da indirimli anları yakalamaya çalışın derim. Ee, dantel gömlek aldım. Bu on beş dolar. Bakın fiyatı duruyor. Şöyle göstereyim. Dantel bir gömlek. Daha sonrasında yine yazlık bir gömlek. Bunları giy. Bodrum, İzmir sokaklarında yaz akşamları fıt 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 dolaş. Bu da yine aynı şekilde on beş dolar. Şöyle göstereyim. on beş dolar bedava. Gerçekten bedava. Bu da yine aynı şekilde oradan aldığım bir başka gömlek. Bu da on beş dolar. Bu da gerçekten çok çok beğendiğim bir gömlek oldu. Aldığım çoraplar var. Bunlardan beş, altı, sekiz, on çift falan aldım herhalde. Şöyle renklerini göstereyim.
Şöyle üç farklı renginden. Bunları spor ayakkabılarımla giymeyi planlıyorum. Şöyle bir de şöyle düz kremsi bir çorap aldım. Bunu bu Nike'larla birlikte şöyle bir giyip <laughs> çıkmayı planlıyorum. Çorap, çorap çok seviyorum. Şu şekilde dört farklı renkte şapka aldım. Bunları Temu'dan aldım bu arada. dört dolar, beş dolardı. Şöyle göstereyim hatta. Bakın çok güzel ve çok tarz. Bakın yani bayağı tarz bir şapka. Bunları da dediğim gibi dört beş dolar falan o civarlara aldım. dört adet. Şöyle bir şortum var. Şöyle asker yeşili mi diyeyim? Öyle bir yeşil mi diyeyim? Öyle bir şortum var. Bunu da on beş dolara falan aldım diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Ya aldığım kıyafetlerin çoğu bu arası on dolarla yirmi dolar arasında. Bu da yüksek ihtimal on beş dolardı. Net hatırlamıyorum. Yanlış olmasın. Şöyle bir şort aldım. Bu şortu altı dolara aldım. Yani gayet kumaş, güzel bir şort. altı dolar. Yani yüz yirmi yüz elli T L falan. Bir başka keten, ketenimsi kumaşımsı şortum. Kumaş ya, keten falan değil. Kumaş şortum. Bunu da on beş dolara aldım. Bir tane siyah göstermiştim ya, onun farklı bir rengi. Bu da on beş dolar. Üstümdeki formayı göreceksiniz. Bunu da kendime aldım. Bir iki tane de vereceğim bir iki kişi var. Onlara hediye olarak aldım. Onları da şu şekilde göstereyim. Böyle sarı, benimki de yeşilimsi Avustralya formaları. Bunları hediye olarak aldım dediğim gibi. Ama bu benim. Bu kendimin. Saçma bir tişört aldım. Bunu neden aldım bilmiyorum. Ama böyle saçma bir tişört aldım. beş dolar. <laughs> Yani bu arada bazı şeyler böyle beş altı dolar ya falan. beş altı dolar olunca sanki bana çok azmış, ucuzmuş gibi geliyor. O yüzden beş dolar, altı dolar, beş dolar, altı dolar öyle öyle paramın birçoğu havaya uçtu. Ama hiç pişman değilim. Hayatımda harcadığım en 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 güzel paraydı. O yüzden hiç pişman değilim. Ah, şu çok güzel. Yes. Good day mate. Ah. Ah. Abla. Kapı çaldı. Bu da good day mate. Tam bir Avustralyan, tam bir Aussie. Tam bir Aussie itemi yani. Bunu böyle geçirip fıt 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 yemek videoları yaparım artık. Bu da dört dolardı bu arada. Kendime bu da. Şöyle biraz <laughs> egzantrik şortlarım var. Gecelik tarzı. Kırmızı, böyle yeşil, böyle meyveli, ananaslı, muzlu falan. <laughs> Bu şekilde de kolalı, pizzalı şortlarım var. Bunların da yani şöyleydi. Şu ikisi on dolar, bu ikisi de on iki dolardı. Bunların bir tık fazla olabilir fiyatları da, neyse çok önemli değil. Benim en sevdiğim gömlek tarzı. Bakın Avustralyalıların bir gömlek tarzı var. Aşırı güzel. Yani ben normalde kısa kollu gömlek falan sevmem. Ama Avustralyalıların bu gömlek tarzını giydikten sonra ve beğendikten sonra kısa kollu gömlek giyer oldum. Şöyle bir tarzları var. Bakın şöyle göstereyim.
Gömlek boyu çok uzun değil ama biraz daha e, oversize bir tarzı var. Ve kolları da normalde mesela böyle olur ya kısa kollu. Şuraya falan geliyor. O yüzden daha böyle heybetli falan daha güzel duruyor. O yüzden kısa kollu Aussie tarzı gömleklere bayılıyorum. O yüzden bir iki tane kendime aldım. Bu da onlardan bir tanesi ve yine on beş dolar. Bir diğer Aussie tarzı e, gömleğim. Bu da yirmi dolar. Bunları çok seviyorum. Son birkaç bir şey kaldı. Onları da göstereceğim. Şu çantam valizimsi bir şey. Sadece on dolar. Şunu göstereyim. Yes. Bu arada zaten videoyu onunla çekiyorum ama şöyle kutusunu göstermiş olayım. Kendime D J I e, Osmo Pocket üç aldım. Çünkü YouTube'a ağırlık vermeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi. Mikrofonu falan da var. Bunu da isterseniz ilerleyen süreçte Osmo Pocket üç nasıl alınır mı, alınmaz mı gibisinden böyle bir inceleme videosu çekeriz diye düşündüm. Bu tarz bir şey isterseniz bunu da yine aynı şekilde yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunun fiyatı ise bin yüz yirmi dokuz Avustralya doları. Yani yaklaşık olarak bin desek yirmi üç, yirmi beş bin, yirmi altı bine falan denk geliyor Türk lirası cinsinden. Türkiye'de ise elli bin T L'ydi. Yani hemen hemen yüzde elli daha uyguna denk geliyor. Bunu da iyi ki almışım dediğim ürünlerden bir tanesi oldu. Başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Avustralya'daki ürünler e, pahalı mı, ucuz mu? Özellikle ayakkabı kısmı için yorum bekliyorum. Ucuz mu, pahalı mı? Bence kesinlikle çok çok ucuz ayakkabı kısmı. Hatta ayakkabı değil, bence direkt olarak birçok ürün Türkiye'den yüzde elli daha ucuza denk geliyor. Kendime bunları aldım. Gerekli gereksiz, lazım veya lazım değil şekilde iyi ki harcadım diyorum. Çünkü hepsi benim için <laughs> önemli. Videoyu yavaştan kapatalım isterseniz. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle bir e, valiz açılışı videosu yapayım istedim. Neler aldım, neler e, getirdim, kaç paraya aldım. Bu video ile ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hangi aldığım ürüne ne yorum yapacaksınız gerçekten çok merak ediyorum. Evet, yavaştan kapanışa doğru gelelim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz minik bir beğeninizi ve minik de olsa bir yorumunuzu isterim. Özellikle bana abone olarak kanalıma destek olabilir ve beni destekleyebilirsiniz. Abone olmanız, beğenmeleriniz ve yorumlarınız benim için gerçekten çok çok önemli. Tüm yorumlarınızı zaten okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Aklınıza herhangi bir şey takılırsa da her zaman Instagram'dan veya yorumlardan sorabilirsiniz. Ee, o zaman bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Kendinize sağlıklı ve mutlu bakın. Hoşça kalın.